Night mı? Night olmaz aga. Ne bu? Nasıl?
Black.
Başlat gitsin.
Ulan yer altına girdi şey.
Ayaklarına, kimin ayakları lan bu?
Bu kesin Jantin'in ayakları, takımdan anladım.
<laughs> Evet sen.
Kaç takım ona?
He?
Evet var.
Ne? İbo kafkıra.
Kerem abi.
He sumo.
Ne oldu?
İyi olmuş ama çok kötü.
Atma, atma.
Aa.
Ne oldu ya? Teröristlere mi?
Baltayla.
Oo, çükünü mü kesmişler? Ne olur evet de.
Hayır hayır. Boğazına direkt.
Ah be. Atsana abi.
Atayım mı?
At at, ben severim öyle şeyleri.
Ananız çok iyi olmuş ama izlemesi çok kötü.
O hissi, hissi.
Kendi takım arkadaşımı ittim pardon.
Bir insan olarak düşününce
Örgüt.
Ben de intihar ettim.
Urfali. Hop.
Hı.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Emre abi özür dilerim.
Aşağı düştüm Eray.
La
Dedem. <laughs> Dedem. <laughs> Dedem. Lan.
Hı. Dans etmiyoruz ya pistte. Ne yani? Hadi biraz sessizlik.
Şu an götüne dokunmaya çalışıyorum da.
Ateş kova, kaçan kovalarını tak.
Git git aşağı git aşağı git direkt.
Nine. Teşekkür ederim.
Nein Stefan, nein Stefan.
Aa aşağı düştüm. <laughs> Sonunda.
Aha. Ho ho.
Ananı avradını düştüm sen. Araba patlamasına.
Dedi arabadan atlasana.
Aşağıda görüşürüz.
Şeydeyiz. Arabadan atla direkt ölüyorsun ya.
Ben öldüm, hallettim o işi.
Bak Mert yayını izlemek yerine.
Kapışalım.
Ya Eray indiremem ya telefona.
Ne? Ne? Telefona indirebiliyor musun bu arada?
Ne oldu abi?
He.
Ciddi diyorsan.
Şey indirebilirim de galerimde durmasın ya.
Emre gel aşağı. <laughs>
Ne yapmasın?
Eray at yazmış ki sana.
Hadi Allah'a emanet. Ben, ben öldüm.
At oğlum.
Abi telefona indirmeyeyim diyorum.
İndir ne olacak?
Galerimde durmasın.
Dursun ne olacak?
Durmaz.
Alçak. İki saattir vurmuyorum ben.
Ya ya.
Arabadan inip bir hareket bile etmedim.
Kerem abi nasıl gidiyor?
Amin abi.
Ne?
<laughs> Gitmiyor.
Ya.
<laughs> Gitmiyor.
O en sevdiğim renk ya.
Efe senin nasıl gidiyor ya?
İboluk artık bu kanalda banlı mı?
Efe kanka özür dilerim lan. Efe.
Kim banladı lan İboluk'u?
Ben banladım.
Niye?
Abi çok troll yapıyor. Sinirlendim, banladım vallahi.
Neyde troll yapıyor lan?
Nereden banladın lan?
Abi ben ne?
Twitch'ten banladı.
Emre'de moderatörlük yok ki.
Emre'nin moderatörlüğü mü var?
Ya Emre <laughs> seni banlayacağım şimdi trollden.
On... Vay ananı.
Eray niye iniyorsun arabadan oğlum?
Ananı avradını.
Levent abi banlamış yanlış.
Evet evet gördüm. Levent abinin alışkanlığı var ya adam banlama üzerine.
Oğlum ilk elenen de biz olmayalım be Apex.
Anasını satımın pembe arabası, sokayım pembe arabana, pembe pembe.
Abi vallahi. Araba kayıyor, patinaj çekiyor.
Ayıp ayıp. Dedeye de öyle söylenmez.
Senin araban mıydı? Özür dilerim dede.
Evet.
Hoşuna mı gidiyor?
Kimin?
Senin. Aa adam son anda indi arabadan.
Evet. Çok komik.
Melik ben de sana bir şey söyleyeceğim.
Yak onu yak onu Eray.
Yapar mısın?
Söyle.
Ee, şu Makedonca'ya var ya bir şey bir şey değil.
Eray öleceksin düşeceksin.
Onu bir konuşsana.
Ee, ne söyleyeyim mesela?
Mesela nasılsınız iyi misiniz de en basit.
Ya Levent abi ya.
Kako ste, dobri li ste?
Oha küfür etti lan.
Kötü bir dilmiş abi beğenmedim.
Aynen abi.
Oğlum çok kaba konuşuyorlar. Yani düşünsene bir insana
Bir de küfür et.
Nasılsınız?
bir insana nasılsın iyi misin diyeceksin ama kakosya dobriliste.
Bu ses ton, ses tonu bence, bence tonlama tonlamada bir problem var.
Niye yani?
Küfürder gibi.
Falan yaparlar belki abi.
Şey, şey demiş. Sevmediği komşusuna
De,
Bir şey ya.
sesleniyor.
dede nasılsın iyi misini sert bir tonlamayla söyle yine küfür gibi olmuyor.
Sırpçanın kopyası.
Nasılsın iyi misin? Yine küfür gibi olmuyor.
Evet.
Ama kakosya dobriliste. O seni böyle
Nasılsın?
Kako si, dobar li si?
Benim adam duruyor mu benim adam?
Eyvah Eray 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 Eray, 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 Eray. Daha atlamadan eyvah dedim ya.
Oha, İboluk ne yaptı lan?
Daha atlamadan eyvah dedim ya.
İboluk ne yaptı la?
Bilmeden atlayanlar olur falan şimdi. Dede al sana dede. Dede gitti.
Emre çok çakalsın he valla. Senden çakalını görmedim bu oyunda.
Ne yaptı Emre?
Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun.
Kimden bahsediyorsun?
<laughs> Gittim yine.
Aha!
Aa gitmedi. Emre vurma.
Elişon düştü. Elişon düştü.
Kanka ben zaten vuramıyorum ki bak.
Anasını satayım, yanıyor herif, yanıyor.
Yaktım onu.
Niye herkes buraya geldi, ne oluyor?
<laughs> Yanın lan kahpeler.
Aa ben vurdum önce, nasıl sen öldün? Ben öldüm.
Yak la.
<gasps> Elişon'a bak, anasını satayım. Git lan şerefsiz. Ananı sattığımın cantisi.
Gel lan aşağı.
Ananı sattığımın.
Yok.
Kalkarsam ananı ayarı.
<laughs> Ben kesin öleceğim bu arada.
O indi aşağı.
Baba kaçar, baba kaçar.
Ay yanarken indirdim adam aşağıya.
Benim abi mermim yok. Nereye kaçıyorsun? <laughs>
Emre abi onun ne şansı ya, direkt kayalığa
Efendim.
Alma onu.
çakılmak.
Tamam dön bana
O
Vallahi.
sıkma sen.
şans ne diyorum, direkt kayalıklara çarp çarpılmak. Kötü bir şey.
Hadi yakın.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Araba dedim. Yavrum. Senin ağzına sıçayım canti.
Eyvallah eyvallah. Adam bana orta parmak çekiyor.
Hah, öldürdüm.
İn arabadan.
Adam pro ya.
Bu gel vallahi ağzına sürürüm he.
Ayda.
Aha.
<laughs> Sırayı bulun.
İbo kalk.
O da anne.
Aha, aha.
Aha hadi buluk.
Niye vuramıyorum?
Hadi buluk. Hadi buluk.
Adam aşağıda kalıyor.
<laughs> Yokuş yüzünden vuramıyorum.
Yukarı çıkması önemli değil.
Çocuk alacak. Aha İboluk G G.
Yok ses de olsa önemli.
Oh oh oh.
Aha. Ay.
Oo iyi oldu. Oo çok güzel oldu.
Biz kazandık.
Kerem abi nasıl vurdum ama sana?
Dede de hiçbir şey yapmadan oyun kazandı.
Teşekkür ederim.
Kerem abi nasıl vurdum ama
Abi para
Sen bana
sana?
parayı çekiyor.
kilitlendin oğlum zaten. Bana kim sadece.
Hayır abi. Bu arada Efe'yi de iki kişiyi bayılttı sonra sana vurdum.
Ya yürü git.
İboluğa bak ya. Çocuk sumolarda profesyonel.
Oğlum yakışıklı güvenlik.
Oy oy oy.
O bana tanıdım.
Ya çok iyi evet.
Oo.
Ama ben var ya öyle bir oynuyorum ki şu an. Ayaklarım kanlar elinin orada.
Şimdi olay ne?
Ayağınla mı oynuyorsun?
Ne yapıyoruz?
Peki bir şey diyeceğim.
Roket sesi
Okey.
Uçuyorsun ve vurmaya çalışıyorsun.
Evet tamam, ben R P G olduğunu görmedim.
Sabah sabah sekiz buçukta dükkan açması gereken kişi ben
Lan oğlum benim elimde silah var.
bende de var.
olmam.
Tamam abi R P G al.
Dede biz de erken kalkıyoruz ya. Öyle deme ya. Biz de çalışan adamız.
Tabii on on iki birde.
Pazartesi günü kalkacağım dede. İşim var.
Ne için?
İşim var.
Biri geliyor.
O!
İntihar ettim, çok iyi.
Nikâh mı?
Çok yakın biri. Çok yakın. Havada vurdum. Havadaydı. Bir tane daha havada.
Toplumun map'inde bir bok gözükmüyor ya.
Allah Allah. Öyle mi olmuş?
Evet öyle olmuş.
Neredesin lan lavuk?
Kaç kişiyiz? dört. dörde iki mi?
Janti hareket etsene oğlum.
Aa bu niye değmiyor lan?
Ayaklarım yeri değil mi?
Aa mermim bitti. <laughs> Fuck.
Git lan.
Fuck.
Kaybol.
Fuck. Fuck you.
Arkadan bir şey geliyor. Geldi. Hmm. Onunu satayım.
Aa patlama.
Çok az, çok az onun şeyi. Yattı yattı, yapıştır.
Aa bu ikisi nasıl öldü lan?
Aa yine mi lan?
Öldü.
Öldü.
Selamünaleyküm.
Dört tane R P G aldı.
Dede düştü, dede düştü. Göm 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 göm. Göm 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 göm. Dede düştü, dede düştü.
Vurmadı ki, vurmadı ki, vurmadı ki, vurmadı ki. Eee, al işte.
<laughs>
Şey, birbirimizin önüne geçtik mi hiç?
Bizimkiler vuruyor.
Lan Eray senle ben mi kaldık?
Tabii.
Dost düşman belli değil ki. <chuckles>
Aynen Canti, aynen kanki. Ya aga aga limigo prolar.
Aynen kanki. Nasıl yatırdım ama Eray'ı?
Kerem tek mi kaldı şimdi?
Yok ya, ne alaka?
He.
Götüm dümdüz oldu.
<laughs> Dede boyun yetmedi dede. Ayakların yere değmiyor.
Bir tık fazla falan.
Kerem abi alır.
Geliyor.
Kerem abi de o işi böyle.
Of.
Uy.
Oho böyle mi oynayacak?
Nasıl oynayayım ya vururum.
Ben şimdi gideceğim araba değil.
Yukarı.
<chuckles>
Üç kişisiniz lan, utanman olsun az.
Niye olsun ki? Vermişler bana, gelip değiştiriyor. Hile değil bir şey değil.
Çok doğru.
Peki bir şey diyeceğim Kerem, benim hiç yetişemem oraya.
Dede harbiden ayakların niye yere değmiyor?
Benim boyum gerçekte de.
Kaç?
Arkam.
bir altmış küsür.
Arkan geliyor arkan.
Ne yapayım oğlum, ne yapayım, ne yapayım? Her yerimdeler.
Info veriyor.
<gasps> Lan arabadan <laughs> İboluk ne yapıyorsun?
Info veriyorum abi. Aynı intihar et.
Arabadan mı atladın lan?
<laughs> Arabadan
E,
Ha.
atladı.
Ayağı atladı.
Başı patladı.
Başım çok ağrıdı. <laughs>
Hayır.
Gelme gelme, rampaya gelme.
Aa bu ne lan?
O ne lan bakayım? Arabadan inme orada. Vurasım geliyor.
Aa yerde, yerde füze mermisi var ama alamıyorum.
Ne mermisi?
Füze.
Oğlum füzen yok çünkü. <gasps>
Olsun.
Uy.
Ya bu bir saat bitmeyecek ya.
Çünkü ben Babalimugo Pro'yum.
İki dakikası var.
Babalimugo Pro.
Abi görüyor musun bunları?
Gördüm canım. Uç aşağı aşağı.
Abi Kerem vardı.
<gasps> Allah'ım. Gelse çok kötü olacaktı gelse.
Gelenler kullan abi. Gelen.
Neyi kullanayım?
Gelen.
Kitlem ben sevmiyorum öyle ya.
Kerem Erkek.
Az sonra alandan kendi kendime düşeceğim diye korkuyorum ya.
İnşallah.
İnşallah.
Evet.
Janti yedin.
Oyunda. Yemedim.
Ah.
Oğlum avına yaklaşan köpek balığı gibi böyle bir anda bir şeye takılıp kalıyorsun.
Neyse Allah'tan beni uğraşma. İyi oldu.
Sokacağım ya vallahi dört oldu.
Arımız. Rastgele sallıyorum, belki vururuz ya.
Kerem abi bu sefer seni bayıltayım mı?
Nasıl, bayılacağım mı?
Evet.
Oğlum sisten gözükmüyor ki, ben sizi az sonra göreceğim.
Evet abi biz de göremeyiz seni.
Arkan geldi. Arkan.
Oh lan dedi, havada çarpsaydı keşke. Kerem abi sos gibi aramıza alırdım.
Hepsi böyle bu kadar uzun mu sürecek ya?
Oğlum
Abicim beş dakika.
Hayır.
sadece ben çok iyiyim.
Aynen.
Sadece vuracak kadar iyi değilim.
Ben kaçayım gideyim yatayım ya.
Nereye kaç?
Gideyim yatayım ya. Ben daha duşa gireceğim.
Hayır oğlum.
Ben var ya var ya füze bana deyip duracak. Ananı avradını. Öldüm sonunda.
Ya Kerem abi niye kalkıyorsun?
Uy.
Efe dur Efe. Efe finish geliyor, finish.
Hepsi bu kadar uzun sürerse vallahi aşağı atlarım giderim.
Sen bizden değil misin oğlum?
Hmm.
Yapma.
Bir araba değiştirse?
Ya eğilme artık ya.
Siz bir de sabah araba mı değiştiriyorsun?
on dokuz saniye.
Valla
Oğlum oyun bize verecek bunu. Ben yargıda şu an.
yaklaşık olarak beş dakikadır aynı araçtayım.
Bence alırsın.
Geliyor, geliyor, geliyor,
Aslan aslan
Kerem abi de
geliyor.
taklarsın sen alırsın.
tutunamıyor.
Aldı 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 aldı.
Abi ben çok erken atıyorum.
Hadi dört, üç, iki, bir.
Uy.
seksen dakika ölsün. <laughs>
Ben dedim bize verecek.
Ay.
Lan İboluk amacı çözememiş.
Amacı mı?
He.
İbo o zaman lok lok olmuş.
Ay İboluk çıkmış.
Sadece arılar sokmuyor tabii ki.
Böyle çıkmış.
Fake.
İboluk çıkmış abi.
Ayda İboluk kızmış. Şimdi erkek olduk.
Ben de kaçayım o zaman durum eşitlensin.
Ya da çok işten dedi.
Dur la bir tur oynayalım ondan sonra çıkıyorsan.
Sikeyim ya.
La Twitch izliyordum, beni kicklemiş oyun. Ana İboluk çıkmamış. Levent abi iyi geceler. Allah'a emanet. Herkes gidiyor. Vay be vay be.
Ben buradayım.
İşte çok az sayılı insan kaldı. Ah lan İboluk.
Adam havada.
Efe'ye bir tık tecavüz et.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Araba hiç değiştirmeyeceğim.
Ey Eray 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 Eray.
Abi ben şu an var ekranı zor görüyorum.
Atlatsanıza beni.
Ne?
Hoppa.
Yatıyorum ya, ekranı zor görüyorum yani.
Al Efe.
Ha.
Al Efe.
Bir tane daha helal olsun sana.
Lan Janti.
Ne oldu ya?
İstek üzerine adam patlatıyor.
Tabii.
Oh, birine koydum.
Evet.
Allah'a emanetsiniz o zaman.
İyi
Allah'a emanet.
Ya ben kendime ben kendim patlattım.
geceler, Allah'a emanet.
Ben kendim patlattım Kerem.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay, Allah'a
Sen de
İyi geceler.
emanet.
iyi uykular.
Görüşürüz.
İyi geceler.
Ne oldu lan, duruyordum, vuramadınız mı? He?
Lan.
Durduğunda atan olmadı ki.
Aha vurdun mu?
Aha Emre düştü.
Lan Faik yine iyisin bugün ha. Levent abi sayesinde tek kalmadın chat.
Hmm.
Tam bir bok gözükmüyor.
Chat'in yalnız adamıydı normalde.
Eray ne yapıyorsun ya?
Ya Eray senin.
<laughs>
Selamünaleyküm kanki.
Aleykümselam hocam.
Sen ne yapıyorsun lavuk puşt alçak. Ne yapıyorsun lan aşağıda seni? Ananı satayım, sıçtık ya.
Sen nasıl yapmadın?
Ya sıçtık, sen ne yapıyorsun aşağıda, ne arıyorsun ya şerefsiz Emre. Senin
<laughs> Baba haberi yok.
Emre yatır lan.
Lan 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 lan. Vur onu, öldür onu.
Bir şey ben normalde senden aşağı düşmeyecektim.
<chuckles>
Oyun hatasına düştüm. Oyun da hasar vermedi bana.
hazır düşmüşken yapıştır.
Oyun hatası. Oyun hatasını telafi et. Geri mi çıkın yukarı?
Apex aşağıda Emre'yi vurman lazım.
Yok ya.
Biliyorum.
Yoksa oyunu sana zehir zemberek eder.
Ama az bir mermim kaldı.
Ben...
O yüzden verimli kullanmaya çalışacağım.
Kaçalışacağım.
Çalışacağım.
Janti de Emre'ye mi sıkıyor?
Ah sıyırdı ya.
Yok be.
<chuckles> Yok diyor adam yüzüne patladı.
Çalışacağım.
Oradan mermi atsana lan Efe'ye.
Efe mi?
Evet aşağıda ya.
Efe nerede?
Ha Faik, ben yeni mekanı da aldım. Parayı, para da yüz milyon kadar var. O mis. Eyvah eyvah.
Kanka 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 sürü.
Çalışacağım.
Neyle sıkıyorsun lan Sülo?
Kendi kendine
Çok iyi.
Pistol var ya bir tane.
vurdun mal.
Çok iyi,
<chuckles>
Tamam, Emre kayboldu.
çok iyi, çok iyi.
Emre.
Hadi abi ben de kaçtım. Hayırlı geceler. Tüm herkes.
İyi geceler.
Oo iyi geceler.
Aa, iyi geceler.
Oo. Oo.
Ölen kaçıyor, ölen kaçıyor.
Vallahi. O zaman ben de bir dahakine ölürsem yayın biter. Hadi bakalım.
Ölürsün.
Arabanın çok güzel bir rengi var.
Al işte.
Toz pembe hayaller vardı. Pembesi gidi tozu kaldı. Ne oldu Janti, boşa sıkıyorsun oğlum? Şu rampadaki arabalar var ya.
Bütün parayı arabalara yatırıyorum. Faik.
Yok be.
Çok iyi be.
Kendi kendine mi vurdun?
Bilerek yaptı ya.
<laughs> Yok be, ne alaka?
Tabii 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 tabii.
Ya yürü git. Match winner yazsın diye yaptı ya.
Kesinlikle.
Kaitim yok ama.
yüz otuz ikinci level.
Kerem abi ben de çıkıyorum.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi
Janti de bizi iyi
İyi geceler.
kendinize, kendinize iyi bakın.
karşılamadı.
Görüşmek üzere.
Bay bay,
Geceler.
Good
Görüşürüz, iyi
Allah'a emanet.
night.
geceler.
İyi geceler.
Allah'a emanet.
Bye.
Bay bay.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Ee, ne tak?
Kerem taklidin güzelmiş. Ölü tak.
Enter alsanız da bana buradan ya.
Basayım seni yere de.